Fight. Evet arkadaşlar, dövüş başlasın. Buz adam ve ateş adam. Ateş adam geliyor, buzu eritiyor ve kafasını kopartıp yiyor. Çünkü ben ateş adamım. Karşımdakinin adı da Mehmet Emin. O da buz. Evet, onu yedi, pişirdi. Mehmet Emin tam bir bot. P U B G'de de oynayamaz. Mehmet Emin zaten her şeyde oynayamaz. Hüseyin Beyatlı en kraldır. Mehmet Beyatlı'nın takipçisi Hüseyin Beyatlı'dan düşüktür. Asıl benim abonem bile Mehmet Emin'den kat kat daha fazladır. Mehmet Emincik, senin fotoğrafın ne kadar komik böyle. <laughs> Aynı bir maymuna benziyorsun. Yok ya, maymuna benzemiyorsun. Sen maymundan daha çirkinsin. Hep öyle de kalacaksın. Mehmet Emin. Bakın Mehmet Emin'in fotoğrafına, aynı bu şeytan gibi ama kendisi şeytan. Hadi bay bay takipçi, like'ları bekliyorum.